Hayat suda başlar. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda hazırlanan Su Hayattır başlıyor.
Sağlıklı günler değerli izleyiciler. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda yapılan Su Hayattır programına hoş geldiniz. Bugün genel cerrahi uzmanı operatör doktor Mehmet Sadık Bingül bizimle beraber olacak. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun.
Bugün mide ve bağırsak hastalıklarından konuşacağız hocam.
Evet.
Hocam böyle başlamadan önce sizi tanıyabilir miyiz tekrardan? Biz sizi tanıyoruz ama buradan daha yeni izleyen izleyicilerimiz var.
Evet. Doğrudur.
Onlar tanımak istiyor.
1976 Diyarbakır doğumluyum. İlk orta lise eğitimimi Diyarbakır'da tamamladım. Üniversite 2000 yılında Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum.
Çok güzel.
2005 yılında İstanbul Doktor Lütfi Kırdar Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde genel cerrahi ihtisasımı tamamladım. Yaklaşık işte 19 yıllık genel cerrahım.
Çok,
Genel cerrahisi artı obezite cerrahisi.
çok güzel hocam. Hocam programın da başında belirttiğim gibi bugün mide ve bağırsak hastalıkları hakkında konuşacağız.
Evet.
Hazırsak başlayalım mı?
Tabii ki, tabii ki.
Hocam bağırsak hastalıkları neler?
Bağırsak hastalıkları çok geniş bir alana, spektruma bağlı. Öncelikle günlük hayatta işte bağırsakta karında şişlik, kabızlık, işte büyük gaz çıkaramama veyahut da kramp şeklinde karındaki ağrılar hepsi bağırsak hastalığının belirtisi olabiliyor. Bunların tabii tedavisi tetkikler yapıldıktan sonra bir tedavi düzenleniyor, ilaç tedavisi. Son aşama zaten ameliyat.
Peki hocam belirtileri nelerdir?
Belirtileri bulantı, kabızlık, ishal, kanlı ishal, makattan kanama, karında şişlik, hazımsızlık, kramp şeklinde ağrıların olması, Yani buna benzer belirtilerle ortaya çıkıyor.
Peki hocam ince ve kalın bağırsak hastalıkların çeşitleri de farklı değil mi?
Tabii ki, tabii ki kalın bağırsakta tümör olabiliyor yaşlı hastalarda.
Neler bunlar mesela?
Ailesel bir yatkınlık varsa özellikle. Gençlerde irritable bağırsak sendromu olabiliyor. Kalın bağırsakta, ince bağırsakta. Strese bağlı hem ince bağırsak hem kalın bağırsak kasılıyor ve gaz hapsoluyor. Bu çok ciddi ağrılara yol açabiliyor. O gibi durumlarda tabii tedavi modalitelerimiz değişiyor, şekilleniyor. Onun dışında bağırsaklarda polip olabiliyor. Bunları kolonoskopiyle alabiliyoruz. İnce bağırsakta tümörler olabiliyor. Nadir de olsa kalın bağırsağa nazaran. Bunu da son aşamada ameliyatla çözüyoruz.
Peki hocam risk faktörleri nelerdir?
Risk faktörleri, ya şimdi günümüzde tabii fast food beslenme, kronik kabızlık, ailesel yatkınlık, aşırı hareketsizlik, kaloriden zengin beslenme, kırmızı etten zengin beslenme. Mesela son yıllarda işte yaz olunca mangal zamanı başlıyor. Etin böyle aşırı pişirilmesi, mangal alışkanlıkları, bunlar arttırıyor. Yani
Peki hocam bağırsak günümüzün en büyük problemi stres.
stres, günümüzün hastalığı, evet, tabii ki.
Maalesef stresten kaçamıyoruz hocam.
Stresten kaçamıyoruz.
Her yer stres dolu.
<laughs> Evet, stres faktörü çok maalesef.
Aynen. O yüzden stresten kaçamıyoruz ama stresi yönetmeyi öğrenmek lazım.
Kesinlikle doğru, kesinlikle.
Peki hocam bağırsak hastalıklarında teşhis nasıl yapılıyor?
Ya öncelikle hastalık işte bağırsak hastalığı mı veyahut da başka bir hastalık mı diye görüntüleme metotları var.
Ne bunlar hocam?
Ultrason, daha ileri yaşlarda ultrasonla tanı koyamıyorsak tomografi, ilaçlı tomografi.
Hı hı.
Hem ağızdan içiyoruz hem damardan veriyoruz ilaç, kontrast madde. Tomografi çekiyoruz. Son aşama aslında en iyi yöntem endoskopi, kolonoskopi. Endoskopi genel ismi. Midye yapılınca gastroskopi oluyor. Alttan yapılınca, kalın bağırsak yapılınca kolonoskopi oluyor. Kolonoskopide bir tümör varsa görebiliyoruz. Patolojik tanı amaçlı parça alabiliyoruz. Onun dışında tümör markerlarına bakıyoruz. Herhangi bir tümör gösteren bir test yüksekliği var mı yok mu diye. Kanda bakılabiliyor ona da.
Peki hocam tedavileri nasıl oluyor? Yani
Tedavileri ilaç tedavisi var. Diyeti düzenliyoruz.
tabii.
Kişinin beslenme tarzını gözden geçirmesini sağlıyoruz.
Bu hastalıkta beslenme çok önemli değil mi hocam?
Gerek tabii yani şimdi bir kere sebzeden, salatadan çok posalı beslenmek gerekiyor. Sebzeden zengin Akdeniz tipi beslenme dediğimiz sebze ağırlıklı. Yani eti tamamen kesmiyoruz tabii. Kişinin belli bir protein de alması gerekiyor. Bitkisel proteinlere İnsanları şey yapıyoruz, yönlendiriyoruz.
Hocam o zaman bu bölge bu hastalığın bazı bölgelerde daha fazla oluyor.
Tabii doğuda doğu bölgelerimizde daha fazla, evet.
Çünkü et tüketimi çok fazla olduğu için.
Ha, günlük 100 gramdan fazla et tüketiminin bazı yayınlarda, araştırmalarda kırmızı et tüketiminin kolon kanserini arttırdığına dair çalışmalar var. Yani haftada bir iki kez ben hastalarıma çok aşırı, o da haşlama tarzı mesela. Izgara tarzı değil de haşlama tarzı öneriyorum.
Hocam çok zor.
Çok sonra da veya beyaz et, tavuk eti, balık eti öneriyoruz.
<laughs> Evet. Aynen. Peki hocam tedavi edilmezse ne olur?
İlaç tedavileri var zaten.
Var.
Tedavi edilmezse kronikleşiyor. Hastaya alışıyor bu hastalığa, o durumuna. Veyahut da doktor doktor geziyor. Ta ki bir şey bulana kadar, çare bulana kadar. Ama ilaç tedavileriyle günümüzde çok orijinal moleküller çıktı artık. Yani ilaç tıptaki gelişmeler bu hastalıklarda da bize fayda veriyor, hastaya fayda veriyor. Diyet artı ilaç tedavisiyle krizi yönetebiliyoruz hastalıkları.
Peki hocam bu hastalıklara dediğiniz gibi diyet ve ilaç da etki etmezse ne yapıyorsunuz?
Evet.
Cerrahi müdahaleler mi yapıyorsunuz?
Ya bir tümör varsa herhangi bir, şimdi ülkemizde çok fazla yapılmıyor. Bu kolon bağırsak, kalın bağırsak bazı hastalarda çok uzun oluyor. Ona dolikokolon diyoruz. Yani bunlar yurt dışında kısaltılabiliyor. Kısaltıldığı zaman kronik kabızlığa etkisi olabiliyor yani. Tedavi olabiliyor hasta. Tabii ülkemizde çok sık yapılan ameliyatlar değil. Hani kötü bir neden olmadığı için.
Obezite için de yapıyor musunuz hocam?
Obezite için mide daha çok.
Mide varsa.
Mideyi %80'ini çıkarıyoruz. Bağırsakta yok, bağırsağa dokunmuyoruz. Ha, gastrik bypass dediğimiz bir olay var. İnce bağırsağın son kısmını mideye anastomoz dediğimiz bir özel yöntemle bağlıyoruz.
Peki hocam bağırsak hastalıkları için vatandaşlarımız hangi doktora gitsinler?
Dahiliye doktoru, genel cerrahi doktoru, gastroenterolog, 3 branş da bu hastalıklara bakıyor tabii. Çocuk olursa çocuk gastroenterolog, işte yandalcılar bakıyor. Genel çocuk hekimleri de bakıyor zaten. Yani 3 branşta dahiliye, gastroenteroloji ve genel cerrahisi ilgileniyor. Yani hastalık uzmanlık konusuna giriyor.
Peki hocam bağırsak hastalıkları sırt ağrısı da yapar mı?
İleri derecede gaz yaparsa, gaz olursa sırta vuran ağrılar olabiliyor.
Şikayet.
Yanlara sırta vuran ağrı olabiliyor. Ama tabii bunu safra taşları da sırta vurabiliyor mesela. Kaburgaya falan sırta vurabiliyor. Yansıyan ağrı dediğimiz bir durum ortaya çıkıyor. Bu durumlarda ultrasonla bir bakıyoruz safra kesesine. Taş var mı yok mu? En azından bir gözden geçiriyoruz. Böbreklerde taş var mı yok mu? Çünkü ayırıcı tanıda hastalıklar karışabiliyor. Onun için en masum görüntüleme yöntemlerinden biri ultrason. Hasta radyasyon almıyor.
Ultrasonla tanı koyamazsak tomografiye de tomografi istediğimiz hastalar da oluyor.
Hocam,
Özellikle efendim, buyurun.
pardon.
Estağfurullah.
Diyoruz. Devam edin hocam.
Yani özellikle yaşlı hastalarda sıkıntı olabiliyor.
Peki hocam, bağırsak hastalıkları ile ilgili şöyle bir izleyicilerimize özetlemek gerekirse nelere dikkat etsinler?
Ya bir kere beslenme ve stres faktörü çok önemli. Beslenme tarzı, Akdeniz tipi beslenmelerini öneriyorum hastaların. Her şey evde pişecek. Dışarıdan fast food beslenmeyecekler insanlar. Hamburger, işte sosis, salam, pizza, o tarz şeyleri çok önermiyoruz. Çünkü onlar aşırı kalorili, kalori değeri yüksek şeyler. Diyabete de, vücudun diyabet dengesini de, şeker dengesini de bozuyor. Ve obeziteye de yol açıyor. Ve sindirimi daha zor bağırsaklarda. Lifli gıdaların tüketimini öneriyoruz. Posalı diyet öneriyoruz. Bunun için bol sebze ve meyveden zengin diyet. Et alımı haftada bir iki kez olabilir. Beyaz et ağırlıklı o da. Tavuk, balık. Onun dışında çok stres varsa uzman desteğine başvurabilirler. Psikolog veya psikiyatrist desteği, ilaç tedavisi gerekirse psikoterapi. Onun dışında özellikle bu mevsim değişti. Çok böyle şimdi banyo sonrası dışarı çıkma mesela soğuktan kendilerini cereyandan, soğuktan korumalarını öneriyorum özellikle. Gece yatarken falan en azından bir tişört veyahut da sweatshirt şeklinde giyinmelerini öneriyorum. Kendilerini sıcak tutmalarını. Çünkü karın bölgesi çok hassas. En ufak bir hava akımından etkilenebiliyor.
Kesinlikle öyle hocam.
Halk arasında işte midemi üşüttüm falan derler ya.
Evet, evet.
Aynen evet.
Tabii evet. Peki hocam, mide hastalıkları neler?
Mide hastalıkları daha fazla bağırsak hastalıklarına göre. Çünkü mide çok akıllı bir organ. En ufak psikolojik durumdan dolayı etkilenebiliyor. Mide asiti yüksek salgılanabiliyor stresli insanlarda. O da gastrite neden oluyor. Mide asit dengesi bozulduğu zaman gastrit, ülser, ülser tedavi edilmezse kansere kadar gidebiliyor. Bunun için hastaların tabii ki uzman desteği alması önemli. Belirtiler ne oluyor? Bulantı oluyor, midede yanma oluyor, reflü oluyor, ağza acı su gelmesi oluyor, şişkinlik oluyor, yemeklerden sonra hazımsızlık oluyor. Bir sürü buna benzer belirtiye yol açabiliyor.
Peki kimler risk altında?
Daha çok stresli kişiler, masa başı çalışan stresli insanlar, muhasebeciler mesela, işte veyahut da teknik direktörler, çünkü sürekli stres altında olan banka müdürleri olabiliyor, işte brokerlar, Borsada büyük yatırım yapan insanlar. Daha çok parayla uğraşan insanlar.
<laughs> Evet, kesinlikle öyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Peki hocam, mide hastalıklarının teşhisi nasıl yapılıyor?
En iyi teşhis endoskopiyle konuyor. Çünkü mideyi biz endoskopiyle çok rahat görebiliyoruz. Mide içerisinde bir kitle var mı, yara var mı? Gerekirse parça alabiliyoruz patolojik tanı amaçlı. Polip varsa polibi alabiliyoruz. Yani hem teşhis hem tedavi amaçlı endoskopi kullanabiliyoruz. Endoskopik ultrason yöntemi de var ileri merkezlerde. Mide lümeninde, mide duvarında bir sıkıntı var mı, kalınlaşma var mı, tümöral bir yapı var mı? Çünkü her tümör mide lümeninde olmayabiliyor. Onun teşhisini koymak için EUS dediğimiz endoskopik ultrasonografi, işte tomografi, MR hepsini kullanabiliyoruz.
Gastrit dediniz, ülser dediniz hocam. Bunları biraz açar mısınız bize?
Gastrit işte daha çok mide asitinin yüksek salgılanması veyahut da midenin koruyucu mekanizmaları var. İşte asit dengeleyen yapılar, mukus salgısı döşeyen, midenin mukozası. İşte asit daha çok gastrite yol açan bir mikrop var. Son yıllarda çok meşhur zaten. Helicobacter pylori. Helicobacter pylori doğada her yerde var. İyi yıkamadığımız meyvelerden, sebzelerden daha çok hani bulaşabiliyor. Veyahut da hijyene dikkat etmediğimiz zaman. Onun tedavisinde daha çok yine diyet ve antibiyotik tedavisi yapıyoruz. Ortalama bir ay, 1,5 ay sürüyor. Endoskopiyle mideden parça alıyoruz veyahut da nefes testi var. Üreaz nefes testi. Gaytada Helicobacter pylori antijeni de bakılabiliyor. Onlarla teşhisini koyup tedavisini veriyoruz. Zaten hasta rahatlıyor. Tedavi edilmezse gastrit ülsere dönüşebiliyor. Ülser de yara zaten halk arasında midemde yaram var diye. Tedavi edilmezse yara derinleşip delinebiliyor. O zaman cerrahi operasyon gerekiyor. Ülserler ikiye ayrılır. Bir benin ülserler iyi huylu, bir de kötü huylu. Kötü huylu ülserler temelinde kanserler gelişebilir. Erken dönemde saptandığı zaman kanser yayılmadan tedavi edilir yani. Kötü görünümlü ülserlerde.
Peki tedavisi nasıl oluyor hocam?
Ameliyat oluyor tabii ki. Kötü yani iyi huylu ülserlerde tedaviyle iyileşiyor zaten. Kötü huylu ülserler kansere dönüştüğü zaman midenin bir kısmı alınıyor. Veyahut da hepsi alınıyor.
Peki genel olarak mide hastalıklarının tedavileri nasıl oluyor? İlaç tedavisi de var mı?
İlaç artı diyet. Kafeinli gıdaları önermiyoruz. Çay, kahve, kola, işte ağır yağlı yemekleri önermiyoruz. Böyle işlenmiş etler, sucuk, salam, sosis, o gıdaları önermiyoruz. Stresten yine uzak bir hayat sürmesini veyahut da uzman stres çok fazlaysa uzman desteği almasını öneriyoruz. Yönlendiriyoruz hastalarımızı.
Bizim antidepresan yazma yetkimiz yok genel cerrahlar olarak. <laughs> Yani dahiliye uzmanları da yazamıyor. Yani yazsak da sosyal sigorta kurumu karşılamıyor zaten. Yönlendiriyoruz mu?
Yönlendiriyorsunuz hocam.
Evet. En azından hasta daha rahat kendini ifade ediyor. Sonuçta kişinin her işin erbabı farklı sonuçta.
Tabii. Hocam bütün hastalıkların başı stres ya, hep strese çıkıyor.
Aynen. Artı midede işte stres durumunda asit yükseliyor. Asit yükseldiği zaman, gereğinden fazla salgılandığı zaman mide duvarına falan zarar veriyor.
Domino etkisi yaratıyor.
Tabii, tabii ki, tabii ki, tabii.
Oradan oraya, oradan oraya. Neymiş hepsinin başı stres.
Stres, evet.
Stresten uzak duruyoruz.
Aynen.
Bir de beslenmemize dikkat ediyoruz.
Tabii ki. Ya çok böyle aşırı kafein işte kafeinli gıdalar, çikolata, işte cips, pizza, acı, acı, yağlı kızartma.
Ambalajlı gıdalar.
Onlar hepsi dokunabiliyor. Baharatlı yiyecekler özellikle.
Peki hocam gebelikte mide hastalıkları nasıl oluyor?
Gebelikte ilk 3 ay progesteron hormonu, gebeliği devam ettiren bir hormonumuz var. Progesteron diyoruz biz ona. Progesteron hormonu bulantıyı arttırıyor. Progesteron, prolaktin. Onlar gebeli şeyi arttırıyor, bulantı olayını arttırıyor. Bu da kadınlarda sık sık öğürmeye, bulantıya yol açıyor. Onlarda çok sık açıkçası çok fazla yardımcı olamıyoruz. Çünkü bebeğin gelişim evresi olduğu için ilk 3 ay her ilacı kullanamıyoruz. İşte daha çok tuzlu gıdalar, işte kraker, tuzlu gıdalarla o bulantı hissini bastırmasını veyahut da yine kadın doğumla konuşaraktan bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Son derece inatçı bulantılarda artık serum takviyesi, ilaç takviyesiyle o tabii çocuğa dokunmayacak. İşte çocuğun sağlığını düşünerek başlıyoruz tedavilere.
Hocam ben telefona baktım da bazı mesajlar, sorular gelmiş. Onları sormak istiyorum size.
Tabii ki. Tabii.
Şey demişler, ülser ağrısı nasıl geçer hocam?
Ülser ağrısı, bazı ülser ağrıları yemekle geçiyor. Çünkü asit var midede, boş mide. Yemek gelince o asit nötralize oluyor. Bazı ülser ağrıları da açken özellikle olur. Açken ağrının fazla olması asidin o ülser dokusunu etkilediğini gösteriyor. İlerleyen ülserlerde sırta vuran ağrılar olur. Sırta vuran ağrılar kişi rahatsız eder. Doktora öyle başvurur. Ama çok ilerlemezse yani çok aşırı belirti vermez. Yani karın ağrısı yapar. Sırta vuran karın ağrısı ülser için tipiktir.
Gastriti sormuşlar. Tedavisi demişler. Tedavide geçiyor mu demişler.
Gastrit tedaviyle geçer ama tabii tekrarlayabiliyor da. Kişinin hijyenine dikkat etmesi gerekiyor. Beslenme hijyenine dikkat etmesi gerekiyor. Her yerde dışarıda yemek yememesi gerekiyor. Lokantalar çünkü her lokanta hijyene dikkat etmiyor maalesef. Özellikle salatalarda, bu yeşillikler, salatalar da önemli.
Maalesef evet. Onların çok iyi yıkanması gerekiyor.
Onların çok iyi yıkanması gerekirse belli bir süre sirkeli suda bekletilmesi gerekiyor.
Tabii öyle bir şey mümkün değil <laughs> yani.
Yani sirkülasyon fazlaysa lokantada ona dikkat etmiyorlardır.
Onu evet.
Tabii tabii. Doğru.
Aynen öyle.
Yani her şeyi aslında evde halletmek, evde halletmeye çalışmak, ev yemekleri, işte tencere yemekleri veyahut da hiçbir şey yapamıyorsak bir patates haşlayıp yani hafif kahvaltı şeklinde akşam yemeğini geçirmek daha mantıklı.
Tüketmek lazım evet.
Hem obezite için yani kilo alımı için de şey olur, etkili olur. Yani geç bir kahvaltı şeklinde de geçiştirilebilir akşam yemeği.
Hocam bir de bize obeziteyi anlatır mısınız ya? Obeziteyle alakalı neler söylemek istersiniz izleyicilere?
Obezite, obezite bir halk evet, en büyük problemi maalesef.
Günümüzün en büyük problemlerinden biri, artık insanlar bununla çok ciddi anlamda mücadele ediyor.
Evet.
Yani beslenme tarzımız çok sıkıntılı olmaya başladı.
Ya işte obezite şimdi eskiden insanlar köylerdeydi. Köylü nüfus daha ağırlıktaydı.
Evet.
Köyden kente göç neticesinde insanlar kapalı odalarda hapsoldu. Aldıkları kaloriyi harcayamadılar. Harcayamıyorlar.
Teknolojinin nimetleri de var hocam.
Teknolojinin evet götürüleri evet.
<laughs> Süpürge bile yapmıyoruz artık.
Tabii.
Robotlarımız var.
Tabii tabii çalışmıyorlar.
Aynen.
Teknoloji bağımlılığı. Eke, aynen aynen aynen.
Asansörleri kullanmıyoruz. Ay şey, merdivenleri kullanmıyoruz.
Merdivenleri kullanmıyoruz.
Asansörleri kullanıyoruz.
İşte tembellik işte. Kişisel tembellik, sedanter yaşam yani ve beslenme, kaloriden zengin beslenme.
Hareketsiz.
Bunlar hepsi tetikliyor. İşte vücutta yağ şeklinde depolanıyor kaloriler, alınan fazla kaloriler. Bunlar da kişinin sağlığını çünkü sadece bizim vücudumuzda değil, organların çevresinde de yağlanma oluyor. Organların çevresi çalışmasını da zorlaştırıyor. Fonksiyon görmesini de zorlaştırıyor. E, Yani günümüzün en temel halk sağlığı sorunlarından biri maalesef.
Hem sağlık olarak kötü hem de yani kişinin özgüveni psikolojik olarak da çok kötü.
Tabii ki insanları daha yaşlı gösteriyor.
Özgüvenini zedeliyor. Evet.
Her giydiği yakışmıyor. Gardırobunu değiştirmek zorunda kalıyor. Onun dışında yaşam enerjisini söndürüyor ve bir sürü sağlık problemine yol açıyor.
Yaşam enerjini söndürüyor hocam.
En başta horlama, gece horlaması, bel fıtığı, dizlerde kireçlenme, hipertansiyon, diyabet.
Evet.
Bunlar hepsi obezitenin götürülerinden, uzun dönem komplikasyonları. Kalp krizi riskini arttırıyor. Bel çevresi yağlanma.
O yüzden düzenli spor,
Tabii ki düzenli egzersiz ve diyet bir yaşam tercihi olması gerekiyor günümüzün.
egzersiz, evet. Yaşamımızı düzenlememiz gerekiyor değil mi hocam? Eğer bununla karşı karşıyaysak.
Tabii ki, tabii ki. Ya sağlıklı yaşam ömrünü kısaltıyor obezite.
Evet.
Yapılan obezite ameliyatlarının insanındaki sağlıklı yaşam ömrünü 5 yıl uzattığı gösterilmiş son çalışmalarda.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Ve programımızın da sonuna geldik. Şöyle bize mide ve bağırsak hastalıklarını özetleyecek olursanız neler söylemek istersiniz?
Ya insanlar beslenme şekillerine dikkat etsinler. Ya ve midede bulantı, hazımsızlık, şişkinlik durumlarında böyle aktara girip bitkisel şeylere başvurmasınlar öncelikle. Çünkü onlar dozunu ayarlamazsanız çok ciddi yan etkileri olabiliyor. İşte böbreklere, karaciğere. Genelde öyle bir eğilim var son yıllarda toplumda. İşte hazımsızlık için şu çayı içelim veya da zayıflamak için şu çayı içelim.
Evet hocam, çok fazla sosyal medyada dolaşıyor. İnsanlar artık böyle hani egzersiz yapmak yerine şey yapıyorlar.
Dolaşıyor.
İşte zayıflama, evet, böyle zayıflama çaylarını kullanıyorlar.
Herbalife tarzı, evet. Zayıflama çayları. Evet.
Ve bir de yani başlarda evet etkili oluyor ama sonra herhalde sindirim sistemini çok kötü etkiliyor.
Tabii adaptasyon oluyor. Onların çoğunda mesela bu kabızlık için çaylarda sinameki var daha çok. Sinameki ya, bitkisi alışkanlık da yapabiliyor.
Hmm.
Bıraktığınız zaman daha kötü kabızlığa yol açabiliyor. Vücut alışmış oluyor çünkü. Vücut kendisi istiyor artık o çayı. Değişik maddeler oluyor. Bunların hepsinin toplamı farklı organlara zarar şeklinde dönüşü olabiliyor. Bence kişinin uzmanına yani modern tıptan vazgeçmesinler. Tabii ilaçlar da bitkilerden yapılıyor. Biz bitkilere, fitoterapiye tamamen karşı insanlar değiliz.
Hı hı.
Bilim insanlarının bugün karşı olması beklenemez zaten. Tüm ilaçların çoğu bitkilerden yapılıyor. Yani aspirin bile söğüt kabuğundan elde ediliyor.
Tabii.
Söğüt ağacının kabuğundan elde ediliyor aspirin. Yani stressiz bir yaşam, Akdeniz tipi beslenme ve egzersiz bence bu hastalıkların çoğunu giderecektir, çoğunu cevap olacaktır. Gece çalışan insanların beslenmesine daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Abur cubur tipi veyahut da geç saatlerde yemek yemek. Çünkü akşam belli bir saatten sonra bizim tüm organlarımız uyuyor. Uyumaya başlıyor. Biyolojik saat öyle ayarlanmış.
Akşam 6'dan 7'den sonra gıda alımını iyice azaltmak gerekiyor. Daha çok işte açık çay olabilir, bitki çayları olabilir, açık hani rahatlatıcı.
Daha çok böyle rahatlatıcı.
Ama ana yemekleri o saatlere bırakmamak gerekiyor. 8'den sonra özellikle.
Evet, böyle daha hafif.
Tabii reflüye yol açıyor, sindirim bozukluklarına yol açıyor.
Evet.
Reflü, geçmeyen ses kısıklığı, farenjit hepsine yol açabiliyor. Diğer branşları da ilgilendiren bir hastalık şeyi çıkıyor karşımıza. Hastalık durumu çıkıyor karşımıza.
Evet hocam. Çok teşekkür ederiz hocam. Bugün konuğumuz genel cerrahi uzmanı, operatör doktor Mehmet Sadık Bingöl'dü.
Sağ olun.
Hocam bize mide ve bağırsak hastalıklarından bahsetti, tedavi yöntemlerinden bahsetti, nedenlerini, ilaç tedavisinden bahsetti, cerrahi operasyonlarından bahsetti. Teşekkür ederiz hocam. Ve programımızın sonuna geldik. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda yapılan Su Hayattır programının sonuna geldik. Haftaya başka bir konukla, başka bir programla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hayat suda başlar. Özel Mersin Su Hastanesi'nin sponsorluğunda hazırlanan Su Hayattır sona erdi.
İçel TV, Mersin'in haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel TV, Mersin'in haber kanalı. Yine bizi izleyeceksiniz.